Şüpheliler kaçtı, polis kovaladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Atlanta kentinde yaşanan kovalamaca helikopter kamerasına yansıdı.
Northbound Claremont, passing New Peachtree.
yirmi dokuz Nisan'da yaşanan kovalamacanın görüntülerini Atlanta Polis Merkezi paylaştı. Görüntülerde şehir merkezinde tespit edilen araç hırsızlığı üzerine polisin şüphelileri kovalamacası yer alıyor. Georgia Eyalet Devriyesi ile birlikte hareket eden yerel polis, hızla kaçan şüpheli aracı bir süre kovaladı. Trafikte hızla ilerleyen araç, arayola döndüğü sırada başka bir arabayla çarpıştı. Araçtan inen iki şüpheli ayrı yönlere doğru koşmaya başladı. Ancak yakın takipte olan polis şüphelileri kısa sürede yakalayarak tutukladı.
Driver northbound behind the building now. Just ran around the trooper's vehicle. Trooper in hot pursuit.